Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Başlıktan biliyorsunuzdur. Neyse yine ben bir söyleyeyim. Şurada bir sürü benim TikTok hesabım, hesabım var. TikTok hesabım.
TikTok hesabını şu anda tam net göremiyorlar.
Ay, ay, evet yaz.
Ekrana yazayım mı? Tuba'nın TikTok hesabı şurada yazıyor.
Bu ara arkadaşlar kafamda da kafamın üstünde de Instagram hesabım yazıyor.
Şöyle şurada. Aynen.
Neyse arkadaşlar daha yeni başladım TikTok. O yüzden böyle dört videom var. Yeni başladım siz.
Benim de dört videom var. Benim de Tuba'nın TikTok hesabı şurada yazıyor. Benimki de onun üstünde yazıyor.
Evet.
İkimizinkini de takip etmeyi unutmayın.
Neyse abim beni göster. Abim kanalına ya buradan ya da buradan gidebilirsiniz.
Çok montaj işi yaptım ama hadi neyse.
Neyse şimdi biz o videoları tekrar edeceğiz.
Tamam.
Yalnız bu ara şöyle benim Instagram hesabımı da görün. Ay Instagram diyorum.
Şey TikTok TikTok.
TikTok.
Yazmama gerek yok değil mi?
Bakın. Gördüğünüz gibi.
Ama biz yine yazalım göremeyenler için.
Yine yazalım. İlkinde telif yemeyelim diye şarkısını kıstım. Siz izleyebilirsiniz.
Aynen telif yeriz yoksa. Bir açsana bakayım.
Şu.
Şey yapmış, Edis yapmış.
Bu ara arkadaşlar kamer kameramanımız da annemdi.
Telif yeriz sıkıntı.
Şimdi kameramız e, tripod olacak. <laughs>
Karem ka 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 ka. Evet hadi başlayalım. Nasıl yapacağız lan? Bunu böyle koyacağız da.
Onu öyle koyamayız. O öyle olmaz.
Benim aklımda bir fikir var. Videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet böyle tutacağım ben bu tarafa.
Evet. Evet. Başladı mı?
Başladı. Başladı başladı söyleyebilirsin.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz. E, sen arkada duruyordun.
Ha doğru. Diye ilk de
Şimdi oraya, oraya çekme, burayı çek hep. Olay buydu arkadaşlar.
olay buydu. Tuba'nın TikTok hesabına girip izleyebilirsin.
Evet arkadaşlar. Orada şarkı da vardı. Biz telif yemeyelim diye şarkıyı yok ettik.
Aynen. Telif yeriz yoksa arkadaşlar.
Neyse ikincisi de bu.
Oğlum onu dolapta lazım ama.
Bir dakika.
Devam ediyor ya.
Ha? Devam ediyor değil mi?
Evet arkadaşlar şu olması gerekiyor. Bakın bunda müzik yok.
Evet izletelim.
Dolabı açıyoruz.
<laughs> Nutella kavgası.
<laughs> Evet.
Şöyle bir
Bunu dolabın önünde yapamayacağımıza göre şu kılıf Nutella bir şey şu dolabın dolabı açarız.
kapa kapa telif yiyeceğiz kapa. Yanlışlıkla bir kere açtım ama yemezsin.
Al.
Yemezsin merak etme yemezsin.
Neyse.
Çok sesli bunu.
Arkadaşlar bunu Nutella farz edin. Kılıfını Nutella farz edin.
Aa Nutella.
Şimdi burasında buzdolabı farz edin. Şöyle koyalım.
Evet.
Uuu, benim fena acı.
Şimdi başlayalım. Ben nasıl bağlayacağım? <clears throat> Tamam başla.
Ha.
Başladı şu anda.
Aa!
Abimin sesi.
Aynısını yaptık yani.
Aynısını yaptık arkadaşlar. İzleyebilirsiniz geri alıp ya da TikTok hesabımdan.
Şöyle şunu yapalım.
Anneme söyleyeyim mi? Orucunu bozduğunu.
Oho!
Şimdi e, malzemeleri hazırlayıp geliyoruz. Bir dakika arkadaşlar.
Malzemeler.
Şunları durdurabilir miyiz acaba? E, evet.
Bu sefer de bilmiyorum işte.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Abi.
Efendim.
Anneme söyleyeyim mi?
Ne?
Orucunu bozduğunu.
Söyleme bak, al şunu söyleme.
Evet arkadaşlar, olay buydu. Abim çok iyi yapamadı. Al şunları da efendim falanları yapamadı.
Tamam, bunlar güzel.
Onları da bilmiyorum işte. Şimdi ikincisini izliyoruz.
YouTube'dan
Şöyle de <laughs>
bin altı yüz lira. Niye söyleyeyim ben? Onlar Tuğba'nın da hepsi YouTube'dan kazanıyordu.
Yo. Şimdi bunu çekmeye çalışacağız. Bu çok zor. Şuna bakın.
Oğlum bu ne alaka ya? Ben bunu on yedi saat önce çekmiştik.
Bu savur dansını ben uydurmuştum. Ben savur dansını.
Tuğba bir tek sen varsın burada. Hadi bakalım. Başka bir şey söyle.
Nasıl çekeceğim bilmiyorum.
Oğlum, bir şey diyeceğim.
Ezberlemeye çalışıyorum.
Dur, videoyu dur durdurayım sen ezberle.
Evet arkadaşlar, şimdi şunu çekmeye karar verdik.
Tuğba'nınkiler bitti. Dört tane yaptım.
Evet arkadaşlar, onu ezberleyemedim. Videoyu durdurdum. Ezberleyemedim ama şuna karar ver. Abiminkini seçeceğiz. Şu bakın.
Bu mu? Telif yiyeceğim.
Yok. Buradan bunu buna çok güzel bir şey.
Bir daha izle, bir daha izle. Müzikli ama işte açmıyoruz telif yeriz diye.
Yani açmıyoruz, siz bakabilirsiniz.
Çünkü yapan yabancı. Bize hep yabancılar zaten telif atıyor oğlum.
Hadi neyse, suyu kaldır bakalım.
Benim su yok. Durduk sesini.
Hadi hadi.
Kaldıralım.
Şimdi e, geçiyoruz. Sen, ben buradan, sen oradan.
Ya geçsen olur. Niye?
Öyleydi. Hayır, sen azıcık oradan. Bu şu omuzda oturuyorsun.
Okey.
Ee, ortayı göster kameraman. İkimiz de kaldı. <laughs> Olay şuydu.
Oh.
<laughs> Adını gerçekten onu bilmiyorum.
Yok attı.
Çok benzemedi arkadaşlar bu az önceki.
Müzikli daha güzel. Gidin TikTok'a izleyin. Evet, videoyu bitirek bence ya.
Yani. Evet arkadaşlar, kanalımızın videomuzun sonuna.
Ya ben seni çekerim, geç.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı, like atmayı unutmayın. TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ay pardon.
Bitiş.
Şu ortadan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanında iki tane video çıktı. Onlara tıklayarak diğerlerine gidebilirsiniz. İlk kanalıma abone olun. Görüşürüz.
Yandaki video çıkmış. Bay bay.